Yıldız şimdi yüzüğü almaya gideceğim ben. Benimle birlikte gelir misin?
Hemen geliyorum. Niye? Çünkü kuyumcu çok severim.
Nasıl bu?
Ay bu çok sıradan Kaya.
Ne?
Hadi iyi günler sana.
Ya ne güzel flörte başlamıştık.
Başkanım yengem geldi. Ya yengem Allah aşkına istemeden bir şey mi yaptım ben? Yenge oyun falan yok. Vallahi yok öyle. Yenge olur mu öyle şey? Görüşürüz yenge.
Yenge deme bana.
Tamam yenge.
Aşkım.
Hayatım. Ne haber canım? Bak Feyza ile tanış. Feyza benim arkadaşım. Feyza eşim Yıldız.
Memnun oldum.
Tamam canım, ben seni tehlikeye atacak bir şey yapar mıyım Yıldız ya?
Filan diye ben evlenin diye hayal kurdum yani. Ama Kaya evlenmeye yanaşmıyorsa kendi bilir yani, ne diyeyim. <laughs> Neyse dur ben hesabı isteyeyim. İçeceklerimizi ödeyeyim. Tükürdüğümü yalamaya gideyim. Sana neye yani? Pardon. Canım hesabı getirir misin?
Ne diyor ya bu? Kardeşimi yedirtmem. Ne yapacaksa kardeşine.
Aysel'cim şu marketten aldığın çubukları şunların üstüne saplama lütfen ya. Başka süs tekniği bul. Bak adam bize şu anda kazık atıyor olabilir.
İşte arada ben olsaydım yapamazdı, çekinirdi.
Ay anne arada Çağatay var, çekinmiyor. Seni kim taksın?